Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Enflasyondan dolayı paranın her geçen gün değer kaybetmesi sabit gelirli vatandaşlarımızın geçimini gittikçe zorlaştırmaktadır. Bu nedenle vatandaşların geçimini kolaylaştırma adına Nisan ayında elektriğe %15 indirim uygulanacak değerli izleyicilerimiz. Yine geçinme zorluğu çeken, asgari ücretle geçinen vatandaşlarımızı rahatlatan bir son dakika gelişmesi daha yaşandı. Asgari ücrete Temmuz ayında bir ara zam yapılacak. Biliyorsunuz normalde asgari ücret yıllık belirleniyor. Ancak enflasyon çok yüksek olduğundan dolayı, para çok hızlı değer kaybettiğinden dolayı bir yıl boyunca, bir yıl önce edinilen asgari ücret geliri vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamıyor. Bu nedenle Temmuz ayında bir ara zam daha yapılacak. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Gelişmeler oldukça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyicilerimiz.